Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Yemin ne demektir? Sözlükte kuvvet ve sağ el manasına gelen yemin, ıslahta bir kişinin Allah'ın adını anarak sözünü kuvvetlendirmesi demektir. Yemin etmek mübah bir davranış olsa da sürekli yapmak ve dilini yemine alıştırmak tavsiye edilmez. Yapılması haram olmayan bir şey için yemin edenin muhakkak yeminini yerine getirmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de yemin ile ilgili ayetler şunlardır. Allah sizi kasıtsız yeminlerinizden sorumlu tutmaz. Lakin kasıtlı yaptığınız yemininizden dolayı sizi sorumlu tutar. Allah gafurdur, halimdir. Bakara Suresi 222. ayet. Allah kasıtsız olarak ağzından çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden 10 fakir yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bunları bulamayan 3 gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerinizin kefareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun, onlara riayet edin. Allah size ayetlerini açıklıyor. Umulur ki şükredersiniz. Maide Suresi 89. ayet. Anlaşma yaptığınız zaman Allah'ın ahdini yerine getirin ve Allah'ı üzerinize şahit tutarak pekiştirdikten sonra yeminleri bozmayın. Şüphesiz Allah yapacağınız şeyleri pek iyi bilir. Nahl Suresi 91. ayet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.